Binlerce yıldır geceleri gökyüzüne bakıp bu aydınlatılmış maddelerin evrenimizi oluşturduğuna inandık. Ancak artık bilim adamları gökyüzünün gerçek sırrının ışıkta parlayan değil, karanlıkta saklananda olduğunu fark ettiler. Yıldızları ve galaksileri birbirine bağlayan gizemli bir kara madde var. Ve bunun için wimpler, maçolar gibi garip maddeler suçlanabilir. Ayrıca evrende gökyüzünü yaratan ama galaksileri çok çok uzağa ve kasvetli bir kadere sürükleyen karanlık, iğrenç bir enerji var. Birleşik olarak kara madde ve kara enerji evrenin %96'sını oluşturuyor. Ve onların sırrını ortaya çıkarma ihtimali milyonda bir gibi. Eğer ortaya çıkarılırsa evrenin nihai kaderi açığa çıkmış olur. Evren, yerçekimsel güçlerin korkunç çarpışması nedeniyle parçalanıp yanacak, yoksa kara enerji evrenin büyük yırtılmayla sonlanmasına mı neden olacak?
Bahislere göre evrenin sonu buzla gelecek.
Bu iki enerjiyi, yani kara madde ve kara enerjiyi anlamak, evreni anlamak için gereken temel kurallardır.
Bu evrenin karanlık tarafına yapılan bir yolculuk. Bu kara maddeyi ve kara enerjiyi arama yolculuğu. Evren, kara madde, kara enerji. Kara madde, dünyada karşılaştığımız her şeyden farklıdır. Bu garip parçacıkların milyarlarcası saniyede karşılaştıkları her şeyin içinden geçerler. Ağırlıkları çok fazla olduğundan galaksileri etkileyecek güce sahiptirler. Bunlar nasıl oluşur? Hızlı dönerler. Kara maddenin görünmez varlığı her yerdedir. Ya da öyle gibi görünüyor. Bilim henüz kara madde parçacıklarının var olduğunu doğrudan kanıtlayamadı. Bir sürü kuşku var ama hiç cevap yok. Ve görmediğiniz bir şeyi incelemek hiç de kolay değil.
Işık yaymıyor, ayrıca ışığı emmiyor da. Işıkla hiçbir etkileşimi yok.
Parlamadığı gibi onu karanlıkta da kolay kolay göremezsiniz.
Ancak kanıt ortada. Ve bilim bunu biliyor.
Dünya gezegeni üzerindeki her ders kitabı evrenin atomlardan ve atomun içindeki parçacıklardan oluştuğunu söyler. Ama bütün bu ders kitapları yanlış.
Ve bunu kanıtlamak için yer altına iniyorlar.
İnsanlar kara madde denen bu görünmez maddeyi duyduklarında saçmalık, kara maddenin var olduğuna dair bir kanıt göster diyorlar.
Sudan, Minnesota. Herhangi bir büyük kentin ışıklarından 3 kilometre uzakta. Kara maddeyi aramak için mükemmel bir yer. Ama bilinen nedenlerden dolayı değil.
Sizler kara madde için gökyüzüne bakacağımızı sanıyorsunuz. Ne de olsa kara madde yer orası. Ama biz kasklarımızı giyecek, maddenin ta içine gireceğiz.
741 metre aşağıda Sudan Ulusal Laboratuvarı var. Terk edilmiş bir demir madeni araştırma tesisine çevrilmiş. Bu deneyleri kozmik ışınlardan korumak için yer altına inmiş birçok laboratuvardan sadece biri. Bunların her biri sadece dolaylı olarak gözlemlenen ama hiç yakalanamayan görünmez bir parçacığı, yani kara maddeyi keşfetmeye çalışıyor.
Bu konu üzerinde 10 yıldır çalışıyoruz ama henüz bir kara madde parçacığı göremedik.
Kara maddeyi arama çalışmaları yaklaşık 100 yıl önce başladı. Gökbilimciler sonunda gece gökyüzünün derinliklerini görecek araçlara sahip oldular ve sorular başladı.
1920'lere kadar teknoloji yeterince gelişmemişti. Bu yüzden insanların teleskoplarıyla fark ettikleri, çözdükleri ve ne olduğunu anladıkları şeylerle kendimize ancak belirsiz küçük bir görüntü elde edebiliyorduk.
Sonra Edwin Hubble dünyayı şoke etti ve evrenin Samanyolu'ndan daha büyük olduğunu ilan etti.
İnsanlar bunların bazılarının tıpkı bizim Samanyolu galaksimiz gibi galaksileri ayırdığını fark ettiler.
Gökbilimciler yeni galaksileri keşfederken Caltech Üniversitesi Profesörü Fritz Zwicky, komşu Berenice'in saçı takım yıldızını araştırıyordu.
Berenice'in saçı takım yıldızının devinimlerini ölçerken bu kümede ne kadar kütle olduğu hakkında bir tahminde bulunup sonra da bunu galaksilere bakarak aslında ne kadar kütle gördüğümüz gerçeğiyle kıyasladı.
Bir şey aklına yatmamıştı. Görebildiği ışıklı şeylerin miktarına göre kümeler içindeki galaksiler hızlı hareket ediyorlardı. Hesaplamalarına göre kümeler içindeki galaksilerin rastgele hızlarını açıklamak için bundan 160 kat daha fazla ışıklı kütle olmalıydı. Bir şey onların hareketlerini etkiliyor olmalıydı. Ama bu neydi?
Devinimlerini analiz etti ve daha fazla miktarda kara madde olmadığında kümelerin durağan olamayacağı neticesine vardı. 1933'te Zwicky kayıp madde adını verdiği kara maddenin varlığının önemini gerçekten kavrayan ilk insanlardan biriydi.
Yerçekimsel olarak çok çekici olan kara madde, görünmez madde, bir küme içindeki tüm galaksilerin hızlarını etkileyebiliyordu.
Devrim niteliğinde bir fikir miydi bu? Evet. Ama keşif çoğunluk tarafından önemsenmedi.
Bence insanlar Zwicky'yi ciddiye aldılar ama acele hüküm vermek istemediler. O zamanlar evren daha yeni keşfedilmeye başlanmıştı. İlk kez 1920'lerde bizimkinin dışında da galaksiler olduğunu fark ettik. O zamanlar bunlar sadece göremediğimiz galaksiler mi, yıldızlar mı, gaz mı, toz mu yoksa tamamen farklı bir şey miydi bilmiyorduk.
Zwicky'nin incelemeleri yıldızlardaki ve galaksilerdeki kütlenin ölçümüne dayanıyordu. Ama uzaydaki bir maddeyi nasıl tartarsınız?
Gidip güneşi bir teraziye koyamazsınız. Bu biraz zor olur. Ama gezegenlerin güneşin etrafında hangi hızla döndüklerini hesaplayabilirsiniz. Ve güneşte ne kadar çok madde varsa gezegenler de yörüngelerinde kalabilmek için o kadar hızlı dönmek zorundadır.
Hem Newton hem de Einstein bir nesnenin kütlesi ne kadar fazlaysa o kadar fazla yer çekimi gücüne sahip olacaklardır demişlerdir. Ayrıca bir nesne merkezden ne kadar uzaktaysa yörüngesinde o kadar yavaş döner. Çünkü o zaman yer çekimi gücü zayıflar.
Einstein'ın genel izafiyet teorisine ve hatta Newton'un yerçekimi kanununa göre bütün galaksiler birbirini çeker.
Bu tıpkı bizim güneş sistemimizdeki güneşin etkisine benziyor. Güneşin kütlesi Merkür'ü Plüton'dan daha hızlı çeker. Çünkü Güneş, Merkür'ün bulunduğu yere daha yakındır.
Galaksiler için de durum aynıdır. Ne kadar çok uzağa giderlerse nesneler yörüngelerinde kalmak için o kadar ağır hareket eder.
Ama Zwicky bunu incelemedi. Ondan 50 yıl sonra gelen Vera Rubin adındaki genç bilim insanı da incelemedi. Rubin, Samanyolu'na benzer galaksilerin dönel eğrilerini inceliyordu. Zwicky gibi onun gözlemleri de garip görünüyordu.
Vera Rubin'in aslında hesapladığı şey şuydu. Ne kadar uzağa giderseniz gidin, bir maddenin yörüngesindeki gaz ve tozların hızı sabit kalıyordu.
Rubin'in incelediği şey tıpkı şuna benziyor. Diyelim ki bir şehir bir galaksi olsun. Aynı şekilde yoldaki her arabada bir gezegen ya da yıldız olsun. Trafik ne kadar yoğun olursa olsun, her araba şehrin etrafını aynı hızda kat eder.
Galaksinin dış bölümleri hızlı dönüyordu. Demek ki daha fazla kütle olmalı. Aksi takdirde galaksi parçalara ayrılırdı.
10 kez daha hızlı dönen bu galaksilerin paradoksunun çözülmesinin tek yolu bir hale olduğunu, galaksiyi bir bütün olarak tutan ve galaksinin etrafını çevreleyen görünmez maddeden bir hale olduğunu varsaymaktır.
Kara madde galaksilerde mevcuttu ve dönüş hızını sabit tutacak yeterli kütleye de sahipti.
Benim kara madde olduğumu düşünün. Bu top yörüngemde dönen bir yıldız çünkü yer çekimi gücüm olduğu yerde tutuyor. Ancak beni göremeseniz bile burada bir şey olması gerektiğini bilirdiniz. Aksi takdirde düz bir çizgide uzaklaşırdı. Bu yer çekimine neden olan bir şey olmalı. Bu yüzden kara maddenin olması gerektiğine inanıyoruz.
Rubin, kara maddenin olağan ışıldayan maddelerden 10 misli fazla olduğunu tahmin ediyordu.
O zamandan beri yüzlerce galaksiyi analiz ettik ve hepsi aynı biçim düzenine sahip. Kendi iyilikleri için hepsi yörüngede çok hızlı dönüyorlar ve onları bir arada tutacak bir kara maddeye ihtiyaçları var.
Bu kez bilim bu konuya kulak verdi ve kara maddenin ne olduğunu merak etmeye başladı. Kara maddenin evrenin neresinde saklandığını görmeleri gerekiyordu. Onu göremeseler bile bilim, kara maddenin içinden geçen ışığı bükmesiyle kendini açığa çıkardığının farkına vardı. İşte bu duruma kütle çekimsel merceklenme adı verilir. Bu gerçek bir spot ışığıdır ve evrendeki bütün görünmez maddeleri ortaya çıkarır.
Onun yaptığı şey diğer tüm kütlelerin yaptığı şeydir. Yani ışık ışınının yönünü değiştirir. Yani ışık kara madde tarafından yolundan saptırılabilir.
Yolundan sapan ışığı izleyen kütle çekimsel merceklenme, galaksilerin halelerinde yoğunlaşmış olan kara maddeyle buluştu. Hata yapmayacağı düşünülen kütle çekimsel merceklenme sayesinde kara maddenin varlığı ortaya çıktı.
Kütle çekimsel mercek.